Arkadaşlar, Gaziemir'in meydanındayım. Aslında esas Gaziemir burası arkadaşlar. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Hemen burada bir meydan var. Ben çocukken kireç badanalı evler vardı burada. Tabii şimdi artık onlar kalmadı. Burası böyle yeme içme yeri gibi küçük lokantalar var arkadaşlar. Burası bana Susurluk'u hatırlattı şu kısım. Susurluk'ta da böyle bir lokantaların bulunduğu bir yer var. Küçük lokantaların. Karşıda Merkez Camisi var arkadaşlar. Bu meydanın adı da Abdullah Arda Meydanı'ymış. Gaziemir Abdullah Arda Meydanı adeta Seydiköy ile Gaziemir'in kaynaşma merkezi olarak bilinmektedir. Meydan Atatürk Anıtı ve anıtın çevresini saran kahveler ile ilçenin sembol meydanı. Bölge halkının buluşma ve sosyalleşme ihtiyacını karşıladığı önemli bir alandır diyor arkadaşlar. Akşamları yoğun olarak dolu oluyormuş, tahmin etmiştim zaten. İlçede tütüncülüğün en yoğun olduğu 1940-1960 yılları arasındaki dönemde gündüzleri bu kahvelerin tek müdavimleri yaş almış 25 bireylerdi. O tarihlerde ilçede yaşayan genç bireyler geçimlerini tütün ile sağladıkları için meydana ancak işleri bittikten sonra geliyorlardı. Tarlada işi biten erkekler Abdullah Arda Meydanı'ndaki kahvelere gelerek günü değerlendiriyor, tarlalarıyla ilgili eksik noktaları tamamlıyordu.
Pulluğunun bıçağı kırılan ile bıçakçı, sabanı kırılan ile sabancı, fidanı biten ile fidancı buluşup eksikliklerini gidermeye çalışıyordu. Saat 21'i gösterdiğinde kahveler boşalıyor, herkes evine yatmaya gidiyordu. Arkadaşlar, bu meydan sadece sosyalleşme olarak değil, günlük yaşadıkları sıkıntıları gidermek için de buluşulan bir meydanmış. Hemen Atatürk anıtı arkadaşlar. Orada ne yazmışlar? Bir ona bakalım. Şimdi hemen şuradan aşağıya doğru iniyorum. Ana caddeden değil de arkadaşlar. Şu arka sokaktan gidelim. Belki eski ev falan vardır. Eskiden kalma, yıkılmamış. Karşıda zaten görüyorsunuz hemen şu tentelerin üstünde arkada görünen ev. Eski bir ev belli. Arkadaşlar, küçük bir anımı da anlatayım. Böyle 3-4 yaşlarında falanım. Bu tezgahlarda incik boncuk satılan, işte küpe falan satılan tezgahlardan birisinden ben ray şeklinde bir bilezik istedim. Annemler de beni kuyumcuya götürdüler. Çok iyi hatırlıyorum. Böyle nazar boncuklu araba geçsin de. Nazar boncuklu bir bilezik almak istediler.
Ben de o bileziği istemedim. Ben dedim o tezgahtaki bileziği istiyorum. O altın bilezik. Annemler beni ikna edemediler. Kızım, o bilezik teneke, bunu sana alalım diye. Çok iyi hatırlıyorum kabul etmediğimi. Çocukluk işte. Bakın arkadaşlar, eski evler ama bunlar çok eski değil. Atölye gibi kullanılıyor zaten. Bunlar da viraneye dönmüşler. Neyse, buradan tekrar dönelim arkadaşlar. Ana caddeye çıkalım yine. Bu yolda bayağı işlek. Bütün arabalar buradan gidiyor. Buraları Gaziemir'in merkezi arkadaşlar. Hemen bu caddenin arka tarafında pazar falan kuruluyor. Çarşamba günleri. Hafta sonu da kuruluyordur ama hangi gün kuruluyor bilmiyorum. Bir de giyim pazarı kuruluyor. O sanırım cumartesi günü kuruluyor. Ya da cuma. Yani emin değilim. Abdullah Arda Meydanı'ymış arkadaşlar. Parkın adı da Abdullah Arda'ydı. Önder Caddesi'ymiş arkadaşlar. Kaç gündür caddenin adını öğrenmeye çalışıyordum. Önder Caddesi. Önder Caddesi'nden yürümeye devam edelim arkadaşlar. Mağazalar falan var. Yani Gaziemir gelişmiş ilçelerden, bir de güzel gelişen, öyle belediyesi demek güzel çalışıyor. Geniş geniş sokaklar, geniş geniş caddeler falan.
Bazı yerleri sonradan gelişti Gaziemir'in. Gaziemir zaten ilçe olarak sonradan gelişti arkadaşlar. Yani benim çocukluğumda buraları çok uzak kalıyordu. Yani hiç Gaziemir'e gidelim. Babam Gaziemir'de çalıştığı için arkadaşları falan vardı. Herhalde onlara geliyorduk biz çocukken. Ama bizim ailede herkes bir Gaziemir'de çalışmıştır. Yani İzmir'e gelen ilk bir Gaziemir'de çalışıyor. Kız kardeşim de çalışmıştı acilde. Ben köy hizmetlerinde çalıştım. Babam hava teknikte çalıştı falan. Yani ilk İzmir'de ilk çalıştığımız ilçe Gaziemir. Tuhaf bir tesadüf. Arkadaşlar yani şimdi bu kadar gelişmişliğine rağmen dediğim gibi başka videolarımda da paylaştım düşüncemi. İzmir'de herkes kendi semtini seviyor. Mesela buradan geçici olarak bir ev alsanız, eğer Gaziemir'de değilseniz bir zaman sonra o evi ya satıyorsunuz ya kiraya veriyorsunuz. Kendi semtinize gidiyorsunuz. Bu genelde böyle. Hiç İzmir'de ya Gaziemir'e gideyim de orada yaşayayım diye düşünmedim. Ya da dediğim gibi Bornova da güzel bir ilçe. Hatta Bornova'nın imkanları daha fazla, metrosu falan, otobüsleri falan. Aynı şeyi Bornova için de düşünüyorum. Karşıyaka taraflarını falan hiç düşünmedim. Aslında dayımlar, dedemler falan var orada. Öyleyken bile hiç ben Karşıyaka'yı çok sevmem. Arkadaşlar Gaziemir Belediyesi bayağı büyük bir binası var.
Gaziemir Belediyesi arkadaşlar, çok büyük bir bina. Güzel bir bina yapmışlar yalnız. İlçe nüfusu da fazladır burada arkadaşlar. Çünkü Gaziemir sonradan gelişti. 80'den sonra. Bir de göç alan yerlerden. Bakın ne kadar büyük bir bina. Arkası da var galiba. Tekrar Akçay Caddesi'ne doğru gidiyorum arkadaşlar. Burası Önler Caddesi'ydi. Karşıya geçeyim. Karşıya geçeyim ama trafikte bayağı yoğun. Hemen geçelim bakalım. Arkadaşlar, Kazakistan'da da işte kaldırımlar böyle geniş. Ortada aynı bu şekilde ağaçlandırma var. Yanda insanların yürüdüğü kaldırımlar. Ortada da altı şeritli Yol çift taraf bu şekilde geniş kaldırımlarla çevrili. Özbekistan falan öyle arkadaşlar. Kazakistan'da sokaklar o kadar uzun ki. Çünkü herkes en az 1000 metrekareye ev yapmış.
Aynen, Arçelik'in zaten.
Yani sokağın sonun git git bitmiyor. O kadar uzun. Bizim bir apartmanda, 10 katlı apartmanda diyelim çift daire ise, orada çift daire 10 katlı 20 kişi aile varsa orada 20 tane ev gidiyorsunuz demektir. Kuzucukmuş arkadaşlar. Mağazanın ismi. Ne güzel çocuk kıyafetleri var. Yolları da bilmiyorum arkadaşlar, nereden araba gelecek.
Köpekleri tıraş ettirmeyin diyorlar ama hayvanlar ölüyor sıcaktan. Hani gerçi kendimiz gibi düşünüyoruz ama bizim papik fayansların üstünden kalkmıyor. Yer döşemesinin üstünden. Şuradan arka sokağa geçeyim arkadaşlar. Gaziemir'de daha gezeriz arkadaşlar. Bugün biraz geç kaldım. Daha doğrusu durağa geldim. Otobüs kalktı. Sonra 20 dakika tekrar otobüs beklemek zorunda kaldım. O yüzden geç kaldım. Arkadaşlar eskiden buralarda şu ilerideki turuncu rengi kabinler var galiba. Anlayamadım, kabin gibi gördüm ama çocuk parkı olabilir. Oralarda Migros vardı. Migros falan kaldırılmış mı anlayamadım. Ondan önce orası Tansaş'tı galiba. Kipa mıydı, Tansaş mıydı? Sonra Migros oldu. Şimdi de var mı yok mu belli değil. Oyun parkıymış arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Ana caddeye çıkacağım arkadaşlar. Otobüs durakları orada. Ama Migros kaldırılmış, başka bir şey yapılıyor. Bakın sulama falan var.
Hemen önünden geçip çıkıyorduk ana caddeye. Şimdi çevresini kapatmışlar. Karşıya geçeyim arkadaşlar. Yollar çok kalabalık. Her yerden araba çıkıyor. Bakın, önceden burada Migros vardı. Şimdi inşaat çalışması yapılıyor. Arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük çekimler bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu, huzur dolu günler diliyorum. Akçay Caddesi'ne de geldik bu arada. Hoşça kalın.